Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla ilgili niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize fincanımız, hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de arkadaşlar her zaman söylüyorum. Şimdi ayın son günü, hepimize güzelliklerle gelsin yeni ay inşallah. Herkesin maalesef hayat mücadelesi, sıkıntısı bambaşka oluyor tabii ki de. Sizler yüreğinizdekine odaklanın istiyorum. Ben de kolektifin bütünün hayrına olsun diye şöyle pozitif enerjiyle kapattım. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Şöyle sizlere de göstereceğim. Güzel yollarınız var. Çok dışarıya taştı fincan. Bu da aslında yüreğinizde artık hadi bakalım ne olacak şimdi diye evham yaptığınız bir konunun olduğunu söyler. Neyse halimiz o çıksın falımız dedikten sonra taşar tabii, bakar mısınız ne kadar çok içinizden taşmış resmen artık. Hadi inşallah güzellikler olsun diyorum. Şöyle yüreğinizin çok bir haberden dolayı böyle olmuş. Böyle birden yürek hop demiş diye görüyorum resmen şurasını. Şimdi iç dünyanız olarak baktığım yerde psikolojik olarak şey gibi, bedenin ruhundan ayrılıyor gibi dersin ya, böyle kafam karpuz gibi oldu, düşsek hani kafamı yere atsalar patlayacak. Siz yüreğinizde neyi bu kadar çok büyüttüğünüzü bilmiyorum ama son zamanlardaki bir konunun özellikle ruhunuzun bedeninizden ayrılıyor gibi bir görseli çıkmış. Çok daralmışsınız yani. Yeter artık aynı konular, sürekli aynı durum, yeter artık dediğiniz bir yeter durumu yaşıyorsunuz ama insanlarınız, yani aslında çevrenizdeki bu konuya dahil olan ya insanlar ya da tepkiler, artık bilmiyorum bunlar. Ama sizi yeteri kadar yoruyor açıkçası, onu söyleyebilirim. Şimdi şöyle ki açıkçası arkadaşlar, üst üste gelmiş bazı konularınız var. Bu üst üste gelen konularınızla da alakalı şey durum yaşıyorsunuz. Ne yapsam acaba ben dediğiniz birisine danışmışsınız. Ortada birisi var. Kafa kafaya vermişsiniz o birisi dediğiniz sizin için kimse. Yani belki akrabanız, belki eşiniz, bir bilir kişi, birisine danışıyorsunuz bu bilinmezliklerle alakalı olarak birisine danıştığınızı, kafa kafaya verip konuştuğunuzu görüyorum. Şimdi bir asılsız durum var ama yani iç dünyanız olduğu için acaba kendinizi çok mu yoruyorsunuz bu konuda? Asılsızlık da var. Hani biraz senin de vesvesen var belli ki diyor yani buradaki görsel bana açıkçası arkadaşlar.
Bir şey vesvese yapıyor olma ihtimaliniz var. Patlamış zaten yani bir konu bir şey başlatmış. Yanardağ patlaması gibi olmuş. Hani artık o konu her neyse ki yüreğinizin de ağzına geldiğini görüyoruz. Artık o konuyla alakalı bir şey başlatılmış arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Çok yakın bir geçmişte, hani bir 10 gün önceniz sanki yakın bir vade bu. Bir kalabalığın, bir grubun bir araya gelerek yüzleşme ortamı yaşadığınızı göstermiş. Herkes kendi iç dünyasındaki gerçek, yani işte herkes kendi tarafından, hani herkes kendi tarafından bakınca haklı oluyor ya arkadaşlar. Biraz öyle bir durum var burada. O yüzden de zaten tam da bunun konuşulması gerekmiyor mu zaten demişsiniz. Hakikaten konuşmuşsunuz. Şurada bir iki kişi görüyorum. Burada birisi belirsiz, birisi net olan bir iki kişi var. Etti 4. Şurada da bir iki kişi var, 6. Yani sanki herkes kardeş seniz dahi eşleriniz var. Yani orada bir çift durumu söz konusu. Şimdi bununla ilgili biri eline gırgır almış, arkasınızda hani böyle sanki şey gibi. Siz bir kavga edin, dağıtın bakalım çocuklar da ben burayı süpürürüm der gibi bir büyüğünüz var. Yani artık bu çiftli konuşmalar iş yeriyle olduğunu varsayarsak işte herkes kendince konuşur. Sonra bir patron gelir bunun kararına varır. Yani aslında olay burada sizlik sadece konuyu geliştirmekmiş gibi. Sanki işte sizin bir büyüğünüz, tamam şimdi siz konuşun konuşacağınızı, ben de sizin arkanızdan zaten temizlik yapacağım diyen bir büyüğünüz olabilir burada. Yani son kalem merci de siz değilsiniz yani aslında. Siz burada olayla ilgili konuyu geliştirenmişsiniz gibi çıkmışsınız. Hakikaten öyle ifade edebilirdim. Öyle de <laughs> görünüyorsunuz, öyle diyeyim size. Şimdi peki tamam, evet Buket Hanım öyle bir durum var. Hani biz burada kendi kendimize yorumlar yapıyoruz ama iş bitirici nasıl davranacak ki biz onu merak ediyoruz zaten. Şimdi öncelikle bu fal sizin falınız olduğuna göre tabii bu konunun da muhatapları arasında siz de varsınız. Şimdi şöyle olacak diye görüyorum açıkçası. Her şeyden önce daha sakin olacaksınız, bu bir. Kancayı takmış, kafayı takmış bir kişi var burada. O kişi zaten bu işi netleştirmeden salmaz, arkasında bırakmaz. Bu siz bile olabilirsiniz. Bu iki. Şimdi çok net bir şekilde arkanızda da bir kuyruğunuz var. Yani siz aslında daha özgür olmak istediğiniz bir alandasınız ama sizin bir kuyruğunuzun olduğunu görüyorum. Yükünüz var. Onlara göre bir tık daha sorumlusunuz. Arkanızda halletmeniz gereken bir mesele daha çıkmış. Önümüzdeki 10 günlük süreç içerisinde arkadaşlar, yani bu da 10-15 gün desek bile Sanki böyle bir sakinlik sonrasında kendi iç dünyanızdaki o ikinci sıkıntıyı da aşacaksınız. Bakın şimdi bir taraf olmak zorunda kalacaksınız. Yani bu olayda şöyle bir şey var. Siz olayı geliştirdiğiniz varsayıyorum. Karşınızdaki insanlar daha silik, siz daha kendinizden eminsiniz. Aslında sizin o bahsettiğiniz işte kendinizce iç dünyanızda halletmeye çalıştığınız konu da şeysiniz biliyor musunuz? Kadro sağlam yani ekip sağlam. Bu ekip zaten karşınızdaki olay ile ilgili işte bu gelişme, neyi geliştirecekseniz artık size göre bir sorun çünkü bu. Önce kendi aranızda anladığım kadarıyla anlaşamama durumu yaşıyorsunuz. Anlaşılma durumu yaşanmış ki siz zaten o diğerlerine göre bir tık daha sıkıntıda olduğunuz başka bir konunuz daha çıkmış maalesef. Sonrasında da zaten birlik olup karşınızdaki kişi, durum, olay, durumu artık neyse o toplantıda karşınızdakileri ezersiniz. Daha güçlüsünüz, daha kararlısınız, daha haklısınız dediğim bir süreç var. Atılacak bir imza olabilir. Çünkü 15'inden sonra o imza gibi gördüğüm, haksızlık gibi gördüğüm ibare de ortadan kalkıyor. Bir telefon geliyor, bir konuşma yapılıyor. Seferoğulları, Terlioğulları gibisiniz. Kendi aranızdaki anlaşamayan Terlioğulları olmanıza rağmen Seferoğullarındaki olan durumu aşarsınız. Aslında süreç bu. Hemen altta da bir tepecik var. Bu tepecik de ailevi olayla alakalı da bir sıkıntıyı aşabilmeyi gösteriyor. Çünkü o tepeyi de aşmışsınız. Özellikle Ağustos sonunda öyle bir rahatlarsınız ki bu konu sonlanır. Eylül ayı içinde de sanki yepyeni bir konuya bakar mısın? Kafa kafa. Şimdi ben bunu tabii ki de bir çift olarak değerlendirecek olursam, iki tane insanın arada kalarak iki kişiyi karşılıklı konuşurken görüyorum. Yani boşanmayı düşünen bir evli çiftin iki tane çocuklarının olması ve onların da dinlenmesi süreciyle resmen artık hadi yolumuza devam edelim kararı verirler mi? Yoksa zaten bekarsınız da iki tane sizi tanıyan evli bir çiftin arkadaşı çevrenizin vesilesi ile tanışırsınız da yolunuza mı devam edersiniz? Hani burada gerçekten herkes kendi hayatına göre değerlendirecek bu gördüğüm görseli. Çünkü günün sonunda ben burada bir çift görüyorum. Ey be kızım, yaşım 65 zaten de işte hani eşim yok. Ben de bu saatten sonra ne evleneceğim evlenip de. Çocuğun mudur torunun mudur İnan ki bilmiyorum. Ama sen sanıyor musun ki hayatta yalnız geçer? Yalnızlık Allah'a mahsus. Belki burada hatta karşındaki insana göre bir tık daha ya maddi durumun iyi ya da haklı olduğunuz, yani eşinse bir kere ben haklıyım deyip kendi göğsünü dik tutuyorsun. Hani ama iki çocuğunun hatırına, iki sevdiğin insanın hatırına, yani evliliklerinizdeki sorunlar varsa da iki büyük gelmiş sizinle konuşmuş bir şekilde ortada Eylül ayında köklenme ile ilgili bir görsel var.
Yalnız bir tek uyarı da şöyle yapacağım. Arkanızdaki bir insan sizi hemen bir konuda çabucak doldurmaya müsait gibi çıkmış. S harfindeki bir kişi olabilir. Arkasında bir sürü dedikodu ve boş laflarla alakalı size bir şeyler söylüyor. Falınız şöyle uyarıyor özetle sizi. Ya bak sen evlisin zaten, arkandaki insanların düşüncelerine lütfen lütfen takılı kalma, yoksa evliliğin etkileniyor. Arkandaki boş konuşan insanların lafları seni etkilemesin lütfen. Çünkü boş konuşanın da var. Sen de farkındasın zaten. Yani arkanda ailense de ailene laf kondurmayacağım diye hani çok da çoluk çocuğunun olduğu bir ortamda hani taraf tutuyor gibi olmaman lazım senin der gibi çıkmış açıkçası arkadaşlar. Ama çok net Eylül'de bu bir evlilik ise de işte bu bir tanışmaysa da hani tanışmaysa nasıl değerlendireceğiz arkamızdakileri? Çok konuşan çevrem var. Senin bu ilişkiyle ilgili yorum yapan çok çevren var. Dinleme onları, boş ver. Herkes kendi hayatından sorumlu ya hani. Onlar da kendi ilişkilerinde yorum yapabilsinler. Sana niye yapıyorlar ki? Der gibi çıkmış açıkçası. Şimdi sıkıntı ettiğin konular gerçekten bir kısmı da boşlukta. Yani sen her dediğin her sakallıya dede dersen senin işin var. Oh, mis gibi aktı vallahi. Bak bu kadar çok büyük bir sıkıntı sürecin var. Senin her kafadan ses çıkıyor. Yani her sakallıya dede deme ihtimalinin hayatında sana sorunlar çıkartabileceğini bil aslında. Şimdi güzel gözyaşlarım var. Konuşmalar var ama kademe kademe. Artık sen o insanların önünü bak şimdi. Sen aslında insanların önünü engellemişsin. Ne güzel dönüyor fıldır fıldır. <laughs> Şimdi şöyle engellemişsin çünkü kademe kademe konuşuluyorsun. Yani bak şimdi şurada kafasız bir insan var. Kafası çıkmamış, kafasız derken. Karşı taraf ikna olmuş da bir taraf kafası yok ama konuşuyor. Sonra burada kafa kafaya vermişsin biriyle konuşuyorsun. Sonra bu buna bağlı derken bak burada bir konuşmalar var. En sonunda zaten gerçekten bir dileğin var, bir hayalim var ve bu hayale kavuşursun. Fincanının tabak kısmındaki o iç dediğim içinizin, yüreğinizin içi olur, akrabalık ilişkilerinde hanenizin içi olur. Ama neticede buradaki iç artık rahatlamışsınız. Artık kesinlikle ne diyelim, bu rahatlamayı şöyle düşünün. Açtınız, geçti. Hani konuşuyorlardı, çok konuşuyorlardı. Bir şekilde sorunlar olabiliyordu. Yorumlar dikkate alınıyordu ama artık bitti dediğiniz bir aşma bu.
Şimdi şöyle söylemek isterim. Kesinlikle aşk tarafınızda gördüğünüz üzere aslında bir çiftsiniz. Çiftlerin arasında çok net bir şekilde önünüzü açmış olacaksınız. Bu işte arkanızdakileri dinlemez iseniz çok net ilişkinizle kurtarırsınız. Bereketi olan bir yerdesiniz. Sonsuzluk ifadesi var. Birisi o sonsuzluk ifadesinde çöreklenmiş çıkıyor. Yani senin sonsuza dek mücadele ettiğin ya da işte ben burada kalıcı olayım inşallah da güzel olsun gibi söylediğin aslında durumlarla alakalı şey halim var. Sabret. İnsanlar senin başarınla ilgili bir fikirleri varsa da olumsuz anlamda seni etkilediklerini düşünüyorsan da aslında de ki ben bunlara takılmayacağım. Ben bu süreci aşacağım. Geride bırakacağım. Çünkü bu sonsuzluk ifadesi senin hak edişin olarak çıkıyor. Müdürlüğü hak edersin. Kalıcı olursun hak ettiğin için. İşte mevkin yükselir. Hak ediyorsun. Bir hak ediş var diyor. Artık neyse tabii ki de sizin hayatınızdaki işle ilgili o süreç. <coughs> Ama burada senin adına güzellikler vermiş, bilgin olsun demiş gerçekten. Zaten hayalleriniz var. Özellikle bana kalsa tek çatı, bak çatı çıkmış, kalp çıkmış. Ben evleneyim, bahtım güzel olsun, evliliğimde eşimle de yolum açık olsun inşallah. Çok da mutlu olmak istiyorum der gibi çıkmışsınız ve dilekleriniz gerçekten kabulde olur açıkçası, onu söyleyebilirim arkadaşlar. Ekim itibariyle birçok noktada artık oh be dediğiniz süreçler var diyor burası bana. Şöyle iş yerinizdeki o kalabalığınızdaki gerçekten hak edişinizle ilgili. Bak sen diyor hak edişini elde edeceksin. Çünkü çok çalışıyorsun da pinti. Hani pinti yani. Parasal anlamda hakkını alamıyor ama sonsuzluğu hak edişim var. Yani sen çok mesaiye kalıp da para anlamında almıyorsan karşılığını elbette ki alacaksın. Aile içerisindeki sıkıntılı tek tek işte kafası yoktu konuşuyordu, boş konuşuyordu dediğiniz kişilerle alakalı önünüzde doğacak olan çok güzel bir güneşiniz var. Ben sizin bu sıkıntılı günlerin geride kalacağından eminim. Son olarak da birlikteliğinizle alakalı adalet demişsiniz. İşte bak milleti dinlersen olmaz ama milleti dinlemeyerek kendi hayatında yoluna devam edersen adalet yerini bulmuş olur. Yoksa öbür türlü bir şekilde arkasını dinleyen kişi haksızlık yapar bir kere. Ama yolunuz açık mı açık, birlikleriniz var mı var. O yüzden de milleti dinlemeseniz hayrınız olur diyebilirim açıkçası. Aslında ayın son falıya sabah olarak baktığımda, yani son falı demeyelim ama son günü. <laughs> O yüzden de arkadaşlar güzel bir ay olsun. Bayağı artık bu yılı da şaka maka işte çoğunu bitirdik. Yani böyle ömür dün 1 Ocak derken bugün yarın artık 1 Ağustos diyoruz. Yani o yüzden arkadaşlar herkesin hayatında güzellikler olsun inşallah ya. Yani ben tabii ki de elbette ki <clears throat> Hepimiz için söylüyorum. Sıkıntınızı bilemem. Hepimizin bambaşka dertleri var. İlahi adaleti teslim edin arkadaşlar. Beddua ile ağzınızı o negatif enerjiye bulaştırmayın dahi. Elbette ki yarınlarınızdan umudunuzu yitirmemenizi çok isterim. Çünkü şöyle bir gerçek var. Şer sanabiliriz ama belki hayır getirecek. Bunu da ancak yarın göreceğiz. Ya sabır o yüzden. Sağlığımız yerindeyse çok şükür. Ne düşürsün Rabbim oraya <coughs> ne de başımızdan eksik etsin <coughs> dediğimiz bir alan zaten ya. Sağlığınız yerindeyse öncekilerini açtığımız gibi bunları da açacağız. Lütfen sabır. Bunların kalıcı olacağını düşünerek kendinizi depresyona sokup bir beddua ederek de kendinizi negatif besleyip umutsuzlukla da böyle dibi görmeyin. Kendinize bunu yapmayın. Hayat kötü olmak için çok kısa, bırakın kötüler karşılığını göreceği günleri siz de göreceksiniz zaten diyorum ve diyebileceklerim böyle. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim her şeyden önce. Hep söylüyorum. En önemlisi sağlık. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılıma kadar da en büyük zenginliğimiz başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.